Zamanda yolculuk fikri insanları her zaman büyülemiştir. Özellikle bilim kurgu filmlerinde, kitaplarda ve televizyon şovlarında zaman yolculuğunun tema alınması durumu insanların fazlasıyla ilgisini çekmiştir. Genelde zaman yolculuğu hep bilim kurgu türünde anlatılır. Çoğu insan bunun bir gerçek olamayacak bir uydurma olduğunu bile düşünür. Fakat bu iddiaların uydurma olmadığını destekler nitelikte bazı kanıtlar olması zamanda yolculuk fikrini kesin olarak yalanlamamızı biraz zorlaştırıyor. Bu videoda anlatmaya çalışacağım olaylar acaba zamanda yolculuğun gerçek hayatta yaşanmış kanıtları olabilir mi? Yorumları sizlere bırakıyorum. Mısır'ın Abidos antik kentinde 1. Seti'nin mumyasının içinde bulunduğu mezar taşının üzerinde fazlasıyla dikkat çeken bir resim göze çarpıyor. Resimde bir helikopter, bir denizaltı ve bir uzay aracı açıkça görülebiliyor. Milattan önce 1200'lü yıllarda yaşamış olan 1. Seti'nin mezar taşının üzerinde günümüz teknolojisinden helikopter, denizaltı ve gelecek zamana ait bir uzay aracının bulunması, zamanda yolculuk eden insanların o dönemde bulunduğu ve Antik Mısır halkının onları resmettiği anlamına gelebilir mi? İspanya, Salamanca Katedrali'nde bir sütunun üzerinde bulunan bir astronot heykeli görenleri büyülüyor. 1600'lü yıllarda yapımına başlanmış ve 1800'lü yıllarda yapımı tamamlanan bu dev katedralde kıyafetleri tıpkı bugün kullanılan kıyafetler gibi olan bir astronot heykeli olması, uzay yolculuğu fikri daha ortada bile yokken böyle bir heykelin yapılması, zamanda yolculuk yapıldığı fikrini destekler nitelikte. Bu fotoğraf 1941 yılında Kanada'da bulunan South Fork Köprüsü'nün geçirdiği tadilat sonrasında yeniden açılış töreninde çekilmiş. İlk bakışta bu siyah beyaz fotoğrafta herhangi bir tuhaf bir şey göze çarpmıyor. Lakin biraz daha yakından daha dikkatli bakıldığında elinde dijital fotoğraf makinesi tutan, kıyafetleri resmin çekildiği çağa uymayan modern güneş gözlüklü ve saç kesimi de o çağda hiç rastlanılmayan bir kişi dikkatimizi çekiyor. Bu tarzda bir fotoğraf makinesi o zamanlar daha icat edilmemişti. Bu kişi o köprünün açılışını kaçırmış ancak gelecekten gelip bu anı görmek isteyen biri olabilir mi? Bu görüntüler Charlie Chaplin'in Sirk adlı filminin kamera arkası kayıtlarında görüntülenmiş. Görüntüde bir kadının yolda yürürken tıpkı bizim gibi bugünlerde kullandığımız bir cep telefonuyla konuştuğu görülüyor. Yakın planda bakıldığında kadının yanında kimse olmamasına rağmen yolda yürürken durakladığı zaman bile kendi kendine konuşması ve elinin kulağında olması gerçekten de bir cep telefonuyla mı konuşuyordu sorusuna olumlu cevap vermemizi destekler nitelikte.
Bu görüntümüz 1938 yılında kaydedilmiştir. 1938 yılında ABD New York'ta çekilen bu görüntüde özellikle yavaş çekimde daha net bir şekilde görülen kadının elindeki cep telefonu dikkatimizi çekiyor. Telefonla konuştuktan sonra telefonu kapatması, elindeki gerçekten de telefon muydu sorusuna olumlu cevap vermemizi destekler nitelikte. Üstelik en ilkel cep telefonunun icat edildiği tarih 1973. Bu görüntü Uruguay'da canlı yayınlanan bir futbol karşılaşması esnasında çekilmiştir.
Se viene el tiro libre. Atención. Le pegará Ferreira. ¿Lo dejarán?
Maç esnasında hayaletimsi bir kişinin tribünlerde inanılmaz hızlı bir şekilde koştuğu ve televizyonda canlı yayına çıktığı görülüyor.
Va Ferreira, creo, ¿eh? Ahí va. Ferreira por abajo. Jugada preparada. Centro, Driussi.
Yapılan incelemeler sonucunda bu görüntünün bir kamera çekim hatası olmadığı, görüntülerin gerçek olduğu bildirilmiştir. Acaba bu kişi zamanda yolculuk yapmış, süper hızlı koşabilme yeteneğiyle maçı farklı açılardan seyretmeye çalışan biri olabilir mi? Çinli arkeologlar 2008 yılında Çin'in Şanti kentinde yaptıkları arkeolojik kazılar sırasında buldukları 400 yıllık mezarın içinde küçük bir yüzük boyutlarında bir saat buldular. Günümüz saatlerine çok benzeyen bu küçük saat, toprak altından yeni çıkarılan el değmemiş bir mezarın içinden nasıl çıktıysa hala sırrını koruyor.